Titus mektubunun özetini e, göreceğiz beraber kardeşler. Paulus Titus'a bir mektup yazdı ve bizim İncil'imizde e, bu mektup var. Titus Yunan bir imanlıydı. E, Galatyalar ikiden, ikinci Korintliler sekizden de e, onunla ilgili e, geçmiş veya tarihi şeyler görebilirsiniz. E, Paulus'un güvendiği bir arkadaştı, bir yardımcıydı ve birçok zaman Paulus'la beraber hizmet etmişti ve burada Titus mektubunun nedeni aslında şu: Paulus Titus'u Girit'e, Girit adasına gönderiyor. Çünkü evet, Girit e, zor bir yerdi. Girit'te birkaç kilise vardı, birkaç topluluk vardı. Ama Girit genel olarak kötü bir yerdi, kötü ünü vardı. Yalancılıkla, şiddetle, e, cinsel ahlaksızlıkla ilgili e, çok fazla bir ünü vardı. Ve Paulus oraya Titus'u gönderiyor bu zor yere. Şimdi giriş, giriş de özellikle önemli bir şey bununla ilgili. Çünkü Tanrı, şey Paulus e, Tanrı'yı bu şekilde betimliyor. Yalan söylemeyen Tanrı. Bu da e, başka yerde e, Paulus'un yazmadığı bir bir ifade. Ama bu tam Giritlilerin e, Yunan tanrısına karşı zıt olan bir şey. Çünkü onların Zeus, e, onların tanrısı Zeus, e, yalan söyleyen, biri kandıran, e, birileri kandıran ve e, dürüst olmayan bir tanrıydı. Ve bu Paulus özellikle gerçek tanrı'ya buna karşı e, net koyuyor. Şimdi bir, birinci bölümde o zaman Titus'un görevi var. E, Titus e, Girit'e gidecek, gitmeli ve orada kiliselerde yeni ihtiyarlar atanacak, atayacak. Her kilisede, her toplulukta ihtiyarlar. Çünkü e, oradaki önderler, mevcut önderler gerçekten yozlaşmış ve birçok e, kötülüğün içinde toplumda tamamen yanlış bir e, e, örnek oluyorlar. Çok kötü bir tanıklık oluyorlar ki kilise topluluğu anladığımız kadarıyla belki e, normal toplumdan çok farklı olmuyordu. Ve onun için yozlaşmış önderlerin ağzını kapat diyor. Kapatmasını söylüyor. Hatta on dördüncü ayette sert bir şekilde uyar bunları diyor ve en sonunda iğrenç kişiler olarak e, tarif ediyor Paulus. Yani oradaki topluluktaki bazı e, önde gelen kişiler maalesef çok kötüydü. Titus'un gidip o Paulus'un yetkisiyle, e, Rabbin yetkisiyle bunu düzeltecekti. Ve bunu düzeltmekle de e, yeni bir ev halkı düzeni, yeni bir ev düzeni kuracaktı. Kurması için, yani göstermesi için Paulus ona e, bir net, net E, buyruklar veriyor. Şimdi iki beşte Tanrı'nın sözü kötülendiğini e, gör-, anlıyoruz. Oradaki kötü önderlerden dolayı, topluluğun yozlaşmışlığından dolayı. Aynı zamanda iki sekizde insanlar kınıyordu bu. E, ve aynı zamanda iki onda onların verdiği mesajı, e, yani müjde, onların tanıklığı çekici değildi. Hiç çekici değildi. Ama bunun karşılığında o zaman Pavlus bu e, yeni ve doğru ev halkı ve aile ilişkileri için ve karakteri için bir reçete yazıyor bu ikinci bölümün başı, e, ilk on ayetinde. Ve bu gibi, e, ifadeler kullanıyor. İşte ölçülü, sabırlı, saygın, sağduyulu, temiz yürekli, birbirine bağlı ve ağır başlı, dürüst, sevgi dolu kişiler, bireyler olmaları. Gerek babalar, gerek anneler, büyük anneler, genç anneler ve genç babalar, hepsi bu şekilde Tanrı'nın mesajı, yani müjde çekici kılacaklardı, kılmaları gerekiyordu. Ve Pavlus gösteriyor ki gerçekten aileler, topluluk ve topluluktaki aileler bu şekilde Tanrı'nın istediği gibi yaşarsa müjde de toplumda etki yaratacak. Çünkü çekici olacak. İnsanlar fark edecek. Ve e, iki, ikinci bölümün sonunda e, çok net, e, güzel bir e, kısa Tanrı'nın cömert lütfunun bir özeti e, veriliyor burada. Sonra ikinci bölümde e, ev halkı veya aileden daha geniş olarak e, yeni yaratılıştan bahsediyor ve imanların genel olarak iyi vatandaşlar olmaları gerektiğini e, anlatıyor. <clears throat> Üçüncü bölümün e, ikinci kısmı ortasında da bu e, kavgalardan, herkesin kavgalardan, yararsız işlerden uzak olup iyi işlere kendilerini vermeye özen göstermesi için e, herkesi çağırsın, e, herkesi bu konuda uyarsın diyor. Ve arada e, bir şiirde, çok güzel bir şiirde müjde anlatılıyor. üç dört ayette, üçüncü bölümde. Ondan sonra e, son Pavlus'un selamlar ve e, istekleri vardı. Şimdi genel olarak o zaman e, bu özet var, bu mesaj var. Kiliseler kendi toplumunda değişim için bir etken olmalı. Ama bu bir kültür savaşıyla değil. Her şeyi karşı çıkarak, bir savaş yaratarak değil. Ama bilgeli e, kültür angajman diyebilirsek, e, kültürü e, gerçekten e, hitap ederek ve İsa'ya sadakatiyle e, kilise, Tanrı'nın halkı e, toplumda, geniş toplumda bir, bir etken e, yaratacak e, ve bir fark yaratacak. Gerçekten müjde de yayılacak ve e, çekici olacak diye e, bize gösteriyor Pavlus. Titus'un e, Titus mektubunun bir mesajı e, budur. Bereket alın okurken. Teşekkürler.